Herkese yepyeni bir videodan merhaba. Şu anda Ankara Esenboğa Havaalanı'ndayız. İçeri girişimi yaptım. Yaklaşık bir, bir saatim var uçağımın kalkmasına. Zaten videonun başından da görebileceğiniz gibi bu videoda Gaziantep'e gidiyoruz. Allah'ım çok heyecanlıyım. Şu an saat altı elli, uçağım yedi kırkta. Çok heyecanlıyım. Dün bütün gece ağlaya ağlaya işlerimi hallettim. Saat ikiyi de en son ve beşte kalkacaktım yani. Neyse şimdi gideceğim ve gözyaşlarımı lahmacunlarla sileceğim. Çünkü gerçekten bu tatili hak ettim. Aa, o zaman yolculuğumuz başlasın. Acının ve lahmacunun başkentine Gaziantep'e hoş geldiniz. Şu anda iniş yaptım. Arkadaşlar benim bu hava yollarında hiç şansım yok biliyor musunuz? Hiç yani. Hep bakın şöyle oluyor. Mesela bavul verdiysem o bavul hep en son gelir. Ve ben böyle bir kalp krizi geçiririm. Acaba bavulum orada mı kaldı diye kalp krizi geçiririm. Bu sefer de şöyle bir şey oldu. Uçaktayım, bu sefer ilk defa hayatımda bavul vermedim. Carry-on aldım yanıma. Neyse bu sefer de oturduğum yerde üstte yer olmadığı için öne koydurdular benim bavulumu. Öne koydum. Hayatımda da ilk defa arka kapının açılacağı tuttu. Arka kapı açıldı. Benim hemen dibim açıldı. Ama bavulum önde olduğu için bütün insanların çıkmasını beklemek zorunda kaldım bu sefer de. Neyse şimdi indim Gaziantep'e. Yasemin teyzelerin gelmesini bekliyorum. Beni alacaklar havaalanından. Hemen dikkatimi çeken bir şey gördüm. Sana arabayla girmesinler diye buraya böyle şu konilerden koyarlar ya. Bakın bunlar Antep fıstığı şeklinde. Gerçekten kendine has bir yer. Neyse bakalım şimdi vallahi katmer diye bağıracağım. <laughs> Herkesin bağırdı bu arada. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Yasemin teyzelerle buluştuğumda açarım kamerayı. Arkadaşlar şimdi Demir'le buluştuk. Beni aldı. Omaç diye bir yere geldik. Yasemin teyzeler de şu arkada oturuyor. Şimdi kahvaltıya geldik. Evet anlat bakalım şimdi.
Zahter var, baharat karışımı. Bunu ekmeği zeytinyağına bandırıp önce sonra buna bandıracaksın, öyle yiyeceksin. Onun dışında burada özel bir şey Antep peyniri var.
Antep peyniri mi?
Aynen. Geri kalan şeyler normal.
Şu ne?
Küçük bir nohut dürüm.
Nohut dürümü. Tamam, o zaman deniyoruz. Nohut dürümünden başlıyorum şu anda. Allah'ım.
Ben yemek yemeyi seviyorum. Seviyorum. Zevk alıyorum.
Bravo. Hayat.
Hayata da bir kere geldim.
Bravo.
Tabii yemek yiyeceğim. Kimseye de hesap vermeyeceğim.
Aynen öyle.
Aa.
Hmm, güzel. Yani şey değil.
Zaten. Oha değil yani. Bu aslında karın doyurmak için.
Oha değil. Aynen. Güzel ama bu arada kahvaltıyı çekeceğim birazdan, yeniden göstereceğim. Bir şeyler daha geldi. Biz ne aldık şu anda? İki çeşit kahvaltı var.
Unuttum ismini.
Biz ikinciyi aldık. Daha geleneksel olanı aldık.
Fotoğraf değil. Vlog çekiyor.
Bu video. Gelsin teyze.
Hani video video.
<laughs> Şey fotoğraf da çekelim dur. O maç mı bu?
Ya malzeme değerlendirmek için yapılan bir şey önceden.
Onun yanındaki şu şey ne?
Bu.
Aynen.
Bu normal bildiğim kişi bunun özel.
Bu pişi mi o?
<laughs>
Ha, üzerine şey dökülünce ben de böyle özel bir şey sandım.
O ne bilmiyorum.
Kısır galiba.
Hayır, o simit aşı.
Simit aşı.
Evet, ince bulgura Antep'te simit denir. Onun da yemeği.
Arkadaşlar bakın şöyle masa dolatıldı. Kahvaltımızı yapıyoruz ve sonra açıyoruz. Yorumları da sonra yapacağız. Kaç puan veriyorsun onun üzerinden?
sekiz.
sekiz.
yedi galiba.
yedi mi?
Evet.
Ben de yedi veriyorum. Ben tam sen sekiz dediğinde yedi geçirdim içimden. Ama kötü olduğu için değil. Sadece ne bileyim Antep'te kahvaltı, bu kahvaltıyı beklemiyordum yani. Kahvelerimizi içiyoruz. Bu arada buranın kahvesi de ünlü galiba. Öyle duydum.
Ya bu değil.
Bu de menengiç mi?
O tahmis kahvesi de menengiç kahvesi.
Şık. Şöyle yapacağım.
Kilosu ne kadar bunun? yüz lira.
Böyle mi yemem gerekiyor? Hmm.
Çok farklı bu arada.
Hmm, çok güzel. Hmm, çok güzel. <laughs> Gaziantep Vlog'un ikinci gününe hoş geldiniz. Dün ne çektim gerçekten hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar dün ben yemek yemekten vlog çekmeyi unuttum. Hayatımda ben böyle bir şey yemedim. Anlatabiliyor muyum? Hani bu insanlar diyor ya abartıyorlar abartıyorlar. Hayır, abartmıyorlar. Gerçekten. Dün akşam kebap yedik. Öğlen baklava falan yedik. Yani sürekli yemek yedik. Sürekli yemek yedik ve ben dayanamıyorum ya. Çok güzeldi ya. Her şey çok güzeldi. Bugün hani böyle yediklerimizi, içtiklerimizi, her şeyi daha çok çekmeye çalışacağım. Her şey o kadar iyiydi ki. Anlatı anlatı çekeceğim size. Her şeyi de göstereceğim. Bugün modellik vlog yayınlanacak. O yüzden şimdi benim hazırlanmam lazım ve ona kapak çekmem lazım. Neyse onu çekeceğim. Ondan sonra da herhalde çıkarız hazırlanıp. Umarım video hoşunuza gidiyordur. Ne çektim bilmiyorum ama güzel bir video oluyor diye düşünüyorum. Ya da olur diye düşünüyorum. O yüzden siz şimdiden aşağıdan like'a basmayı unutmayın. Bir de kanala abone olun. Çünkü çok güzel geziler ve çok güzel videolar bizi bekliyor olacak. Bunları kaçırmanızı istemiyorum. Hazırlanıp çıkıyoruz.
Bye bye. Arkadaşlar şimdi Ruhe'den çıktık. Burası Yasemin teyzenin dükkanı. Burada böyle vintage ne ararsanız var aslında vintage. Kıyafetten tutun işte bardağı, konsolu, her şey. İçerideki her şey vintage ve satılık yani galiba. İçerideki her şey satılık mı?
Allah Allah.
Görür Allah.
Görürüm.
İki saattir bunu söylüyorum içimden.
Evet.
İçerideki
Ben bile satıldım ya, o kadar satıldım yani.
ne kadarsın peki?
Pahalı
Ya. Arkadaşlar içerideki her şey satılık ve her şey de vintage. Uğramak isterseniz Gaziantep'te.
Çekirdeği yer misin?
Şimdi ne?
Çekirdeği.
Hayır. Karpuz çekirdeği diye bir şey varmış. Bu Antep'e özgü bir şey mi?
Bilmiyorum ki.
Bakın bildiğiniz bu karpuzun içindeki çekirdek var ya, bunu çitliyorlar. Hmm, yapamadım. Hayatımda yediğim en zor şey ya. Hiç güzel bir şey değil. Arkadaşlar dün öğrendiğim bir bilgi var. Kurtuluş Savaşı'ndayken bu cephedeki askerler kayısının çekirdeğinden, yani kayısının çekirdeğini kurutup ondan bir un yapıp ekmek yapıyorlarmış. Bu şekilde besleniyorlarmış ama bu onları zehirliyorlarmış ve bunu bile bile yapıyorlarmış. Yani zehirleneceklerini bile bile o anda güç kazanıp savaşmak için askerlerimiz savaşmış, kurtarmış Antep'i. Doğru mu yol? Şimdi Zeugma'ya doğru yola çıktık. Zeugma'ya gidiyoruz. Orada bize çok yakışıklı birisi bize bütün Zeugma'yı anlatacak.
Ben miyim mi?
Evet. Kendisi Zeugma'ya iki yüz seksen kez gitmiş.
iki yüz altmış dört.
iki yüz altmış dört kez gitmiş.
Lütfen.
Orada açacağım kamerayı. Zeugma'ya geldik şimdi. Vlogumuza devam edelim. Evet, anlat bakalım.
Bye.
<laughs> Tamam. Peki.
Böyle heykellerde çalınma şeyi çok fazla oluyor. Bunun da kafası çalınmış olabilir ama yani direkt eksik parça da olabilir.
Ön çalınmıştır. Ya bunu nasıl yaptınız ya?
Nehir tanrıları mozaiğiymiş bu.
Şurada bir şey çalınmış mı bu? <laughs> Ne bileyim ben, böyle miymiş?
Ne alaka? Hayır yani bu bir parça halindedir. Bu parçayı sadece şey bu döneme kadar gelebilmiştir. Onu almışlardır.
Bir şeyler yazıyor mesela. Bakın ne yazıyor biliyor musunuz? Ben okuyabiliyorum burada antik dil. Kanala abone olun ve beğenin. <laughs> Semir'in en sevdiği şey buymuş. Eser. Mars savaş tanrıçasıymış. Mesela şu ne? Çeşme mi mesela şu? Şurası hamammış.
Ama.
Zeytinyağsız yiyemem ama.
Yok.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Olmadı. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Antep hiç beklediğim gibi değil. Her şeyin en ufak detayına kadar dikkat ediyorlar. Yani mesela dışarıda bir park görürseniz ve yeri şöyle mozaikle yapılmış, elle yapılmış bile olsa inanırım yani. Bu saatten sonra Antep'le ilgili duyduğum her şeye inanırım. Ya hayatımda ben böyle bir yer görmedim. Gerçekten. Dün bir parka gittik. Park ya. Park, park gezdik ya. Şurada mı ne yazıyor? Sen biliyor musun ne yazdığını?
Hayır bilmiyorum.
Tam burada şey yazıyor.
Ha bunu.
Antep'in hamamları çok çok. <laughs> Bakalım ne çıkacak.
Bilmem neyin oğlu bilmem neyin.
Kapı etiketi gibi bir şey olabilir mi? Ben böyle şey diye düşünmüştüm. Bunları böyle tek tek çıkarıyorlar diye düşünmüştüm. Ama böyle bir katman katmanmış ve mesela
Alttan şöyle yap.
aynı alttan şu şekilde pasta çıkarır gibi aslında.
Sadece destekli bir şekilde
Bakın bu mesela bir düğün mozaiğiymiş ve çalmışlar. Mesela baksanıza şu taraf tamamen yok olmuş. Sadece şu kısmı kalmış. Üzücü. Artık en önemli esere doğru gidiyoruz. Kamerayı da orada açacağım. Çingene Kızı'na doğru gidiyoruz. Zaten Zeugma'nın da en önemli şeyi o. Bu Çingene Kızı'nın evinden çıkarılmış. Aynı evden çıkarılmış.
çıkarılmış bir mozaik.
Bunlar hatta.
Ama bu, neden bunlar bu bunlar ondan daha değersiz onu çözemedim ben.
Şimdi Çingene Kızı'nın yanına giriyoruz artık. O böyle bir karanlık bölgenin içinde. Bakın burada neden şey olduğu yazıyor.
Bir de bir de o asıl olan şu aslında.
Arkadaşlar şimdi Zeugma'dan çıktık. Bakın Zeugma'nın girişinde şöyle bir yer var. Biletinizi buradan alabiliyorsunuz ya da online alabiliyorsunuz. Bilet fiyatları da şöyle, normal kişiler için yani iki yüz seksen lira direkt giriş var. Eğer müze kart çıkarırsanız altmış T L'ye müze kart çıkarabilirsiniz. Eğer öğrenci kartı çıkarırsanız otuz T L'ye çıkarabilirsiniz. Mesela ben daha önce çıkarmıştım ama onu Ankara'da bıraktığım için şimdi yeniden çıkardım. Şöyle tak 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 atacağım şimdi.
Yok o burada değil.
Adana'da.
Yok Adana'da da değil.
Nerede?
Erzurum.
Adana'da be bu.
Afrika sıcakları yurdu yakıp kavurdu. Sıcağın başkenti Adana'da kızıp güneşe ateş etmeyin anonsu yapıldı.
Güneşe ateş etmeyiniz, kanallarda çimmeyiniz.
Manyak adam güneşe sıkıyor.
Arkadaşlar işte o an geldi. Lahmacun yemeye geldik.
Diğer ikiyi de böyle bırakıyorum size.
Teşekkür ederiz. Bakın şimdi. İç malzemesi çok bol. Her şeyi anlatacağım şimdi. İlk şu çiğ köftemi yiyeyim be. Yiyorum. Güzel. Çok güzel.
Çok iyi. Burada lahmacunun yanında salata gelmiyormuş bu arada. Burada derken Antep'te. Patlıcan ezmesi geliyor. Şimdi de patlıcan ezmeli deneyeceğim.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi. onun üzerinden dokuz veririm. Ben hiçbir şey on vermem bu arada. Bir lahmacun daha güzel olamaz bu arada. Şimdi bu soğanlı lahmacun. İçinde böyle ceviz falan varmış. Nar ekşisi varmış. Ayva varmış.
Soğan.
Bunu deneyeceğim. Bu da güzel. Alıştığım bir lezzet değil ama bu da güzel. Nasıl ayva var ya bunun içinde? Bu biraz acı.
Evet, o yüzden bir tane istedim. Sen çok yiyemezsin ya.
Aynen. Bu acı.
Çok acı değil bu.
Acı.
Saçmalama.
Acı eşiği benim gibi sıfır olanlar. Fındık lahmacun şeklinde yapıyorlar mı bunlar? Ha, yarım yiyin. Fiyatlar bu şekilde. Ne kadar okunuyor bilmiyorum ama. Jumbo'ya fıstık almaya geldik. Bunlar taze Antep fıstıkları. Bakın böyle içinden bildiğimiz fıstık çıkıyor. Ama kavrulmamış. Bunun tadı biraz daha farklı bildiğiniz fıstıktan. Ben de video çekiyorum. Böyle fıstıklı muska aldım. Onun dışında şuradan Antep fıstığı aldım. Bu en iyi fıstıklardanmış. Yarım kilo fıstık aldım. Bir de buranın e, cevizli fıstığı meşhurmuş. Cevizli fıstık aldım şuradan. Bunların Antep fıstıkları da varmış. Böyle güzel bir yer. Toplamda bin on bir T L tuttu ama ne kadar aldım? Bayağı aldım işte, aldıklarımı gösteririm birazdan. Burası Antep'in en iyi yeriymiş. O yüzden buradan aldık. Antepliler ne kadar garip ya. Diyor ki ben diyor Antep fıstığı sevmem diyor. Bakın taze fıstık yiyeceğim şimdi.
Hayır, ben taze fıstığı, taze Antep fıstığını severim. Mesela çoğu Antepli baklava yemez. Bunu da öğrenmiş oldum.
Ben de bunun tazesini çok sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar, şimdi sizi sabitledim ve gösteriyorum. Şöyle yarım kilo Antep fıstığı aldım. Şöyle yarım kilo taze fıstık aldım. İşte muska aldım. Bir de cevizli sucuk aldım. Bundan bir de hediye aldım. Hepsi totalde bin lira tuttu. Bence gayet iyi. bin on bir liraymış. İyi bir alışveriş bence. Arkadaşlar bak, burasının adı İmam Çağdaş. Burası bayağı gezi turlarında böyle hani burası bir durak. Bayağı herkesin geldiği turistik bir mekan burası. Ama şöyle bir şey var. Anteplilerin hiçbiri buradan yemek yemiyormuş. Burayı beğenmiyorlarmış. O yüzden biz burayı atlıyoruz. Yani bana burayı önermeyin. Burası çok şey değilmiş yani. Arkadaşlar şimdi Y S M'ye geldik. Burada neredeyse bütün yemeklerden böyle küçük küçük azar azar tadabileceğiniz bir menüleri oluyor bunların. Şimdi reyhan şerbeti deniyorum.
Teşekkürler.
Çok beğeneceğim bir şey değilmiş senin dediğin gibi. Yemeklerimiz geldi. Bu Gaziantep tabağı. Bu demir. Bu içli köftemiz. Bu da dolmamız. Hadi içli köftenin tadına bakalım. Evet, ilk içli köftemi yiyorum burada. Buradaki ilk içli köftemi yiyorum. Çok güzel, çok çıtır ya. Çok yoğun ama. Biz orada et yemiyoruz ya galiba, o yüzden. Kuru patlıcan dolması yiyorum. Annemlerin gözü yaşlı şu an.
Normalde sevmiyor musun dolma?
Dolma çok severim. Kuru patlıcan yemem.
Evet.
Kuru domates ve patlıcan yemem. Arkadaşlar bunların hepsinin ismini WhatsApp'tan sorup öğreneceğim. <laughs> Ve yazacağım altlarına. Artık kamerayı kapatıyorum. Demir çok geriliyor. Arkadaşlar hani misafirle gelirsin de böyle sonuna böyle kalır ya, o işte bana bırakmaya çalışır, ben ona bırakmaya çalışırım. Şu anda aynı o durum var şurada. Favorilerimi söylüyorum. Şu ekşili ufak köfte favori. Şu yuvarlama, bu zaten tükendi, bunu ona bile bırakmadım. Favori yani. Buradan şunu çok beğendim. Ama adını sormayacağım bir daha, kızıyor. <laughs> Çünkü ben sağırım, duymuyorum ve çok kalabalık etraf. İnşallah sesim geliyordur. Onun dışında her şey çok güzel. Gerçekten hiçbirinin tadı kötü değildi ama içli köfte. Şimdi katmer yemeye gidecek olmasaydık bu arada bir tane daha içli köfte söylerdim ama şu an kendimi tamamen katmere saklıyorum.
Hadi gel.
Arkadaşlar beklenen o an geldi. Hmm.
Baklavadan çok daha güzel bir şey bence bu.
Bunun yanında süt de veriyorlar bu arada. Böyle Antep fıstığı, hani bu Magnum reklamlarında böyle kıtır sesi olur ya. Anlatamıyorum, konuşamıyorum şu anda, beynim çalışmıyor. Ne, ne? Arkadaşlar şimdi bir katmer yedik, iki süt, iki su aldık. üç yüz on lira. Ama şöyle bir şey var, kredi kartı geçmiyor. O yüzden yanınızda mutlaka nakit para bulundurun. Bu arada benim en son izlediğim videoda altmış liraydı katmer. <laughs> Şimdi üç yüz on lira olmuş. Total fiyat işte üç yüz on liraydı. Benim izlediğimde de altmış liraydı. Yani ona göre hazırlıklı gelin. Ama değer. Değer mi?
Bilmiyorum ya. Ben Antepliyim diye belki.
Değer, değer, değer. Güzel. Çok çok güzel yani. Çok güzel. Neyse kapıyorum. Hadi bye. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Şu an ben kamerada çektiğim şeyleri göremediğim için ne çektim, nasıl bir vlog olur artık hiçbir fikrim yok. Ama umarım sizin hoşunuza gitmiştir. Gaziantep'le ilgili böyle birkaç düşüncem var. Öncelikle hiç beklemediğim kadar gelişmiş bir şehir. Yani gelişmiş derken şöyle yani. Ya biz hani böyle dizilerde izliyoruz ya Antep'i, böyle hani görüyoruz. O eski Antep, anladınız mı? O Antep yok yani. Öyle bir şey yok. Öyle parkları var ki, öyle yerler var ki yani şok içinde kaldım yani hani. Yok ya yok, biz Ankara'da yok yani öyle yerler. Ankara'da ya hani şey yapmak istemiyorum. İstanbul'da da yok bu arada yani hani. Çok gelişmiş yani, belediyesi aşırı iyi çalışıyor. Parklar mükemmel, her yer tertemiz. İnsanlar falan bilmiyorum çok saygılıydı. Ben çok beğendim.
Yemekler konusunda bu bir tane değil gerçekten. Hani sanki mesela normalde yediğim şeyi orada yediğimde tadı çok farklı. Asla değil. Mesela ben daha önce katmer yememiştim. Bilerek buraya saklıyordum katmer yemeği. İyi ki yememişim yani, çok güzeldi katmer. Lahmacun çok güzeldi. Bu arada şöyle bir şey var. Şimdi ben akrabalarımızın yanında kaldığımız için yani sürekli olarak kamerayı açamadım. Yani ben mesela bir yerde yemek yerken, kebap yerken falan oraları çekmedim. Videoda kebap yememişim gibi gözüküyor ama aslında yedim. Hani güzeldi ama her yere de çekemedim doğrusu söylemek gerekiyorsa. Bir dahaki geldiğimde daha uzun bir süre geleceğim. Çünkü gerçekten sürekli yemek yiyorsun ya. Yani gerçekten ye ye ye. Yani çok güzel. Her şey çok güzeldi. Öyle. Şimdi artık dönüş yolculuğuna başladık. Umarım sizin de beğendiğiniz bir vlog olmuştur diyorum. Artık bu videoyu burada kapatıyorum. Eğer kanalımda daha fazla böyle vloglar, içerikler görmek isterseniz aşağıdan kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve bana bir yorum bırakarak bunu gösterebilirsiniz. Ve artık videoyu kapatıyorum. Antep'in hamamları, capcaplı havalısı. Bye bye.